Aslında yeni hayatın trendleri neler olacak diye size sormak isterim. Çünkü yeni hayatımızı konuşuyoruz, yeni hayatın bize getirdiklerini konuşuyoruz. Bunun içerisinde yeni yılın takviye trendleri.
Evet, şimdi konuştuğumuz konu.
Şimdi konuştuğumuz konu.
Evet, evet.
Yeni yılın egzersiz trendleri dedik.
Evet.
Neler olacak?
Egzersiz trendlerinde biraz önce anlattığım gibi mix pilates öne çıkacak. Ama zannediyorum önümüzdeki sene insanlar daha fazla doğada egzersizle buluşacaklar. Çünkü bu yönde çok fazla toplu bilgilendirme ve araştırma sonuçları var elimizde.
Evet.
Yani doğa banyosu, doğada yapılan egzersizler çok daha etkili. Benim çok kullandığım bir tekerlemelerimden birisi de şu. Yürüme bandındaki egzersiz, yürüyüş iyidir.
İyi midir?
Sokakta, mahallede yapacağınız egzersiz daha iyidir. Ama dağda, kırda, bayırda, deniz kenarında, kumda ya da ırmak kenarında yapacağınız doğa yürüyüşleri çok daha iyidir. Nedeni şu: ne kadar çok egzersiz yaparken değişkenle karşı karşıya kalırsanız, beyniniz o kadar çok fazla çalışmak, düşünce sistematiği içinde beyin hücreleriniz o kadar çok birbirleriyle haberleşmek ve algı değişimi fırtınasına tutuldukları için daha çok üretmek ve öğrenmek zorunda kalıyorlar.
Neden peki? Evet. Tabii uyarı ne kadar fazlaysa.
Yani evet, yani çıktınız bir ormanda yürüyüş yapıyorsanız kuşların sesi ayrı bir size uyarı yapıyor, rüzgarın sesi ayrı, önünüze çıkan bir dalı çekme çabanız ayrı bir refleks uyandırıyor.
Evet.
Yeriniz, ayağınız dümdüz bir asfaltta gitmediğiniz için bazen kayaya, bazen yokuşa, bazen bir yere, bir ağaca atlamanız gerekiyor filan.
Evet.
Bütün bunlar size yürüyüş esnasında 10, 20, 30 değil belki 200, 300 ayrı refleksi, ayrı nörolojik kondisyonu, kognitif terapi diyebilirsiniz buna bir yer. Yani dokunma terapisi, algı terapisi de diyebilirsiniz.
Kognitif. Evet.
Zaten Japonlar bu nedenle orman banyosu, Shinrin Yoku diye bir gelenek var Japonya'da. Shinrin Yoku. Shinrin Yoku'nun Türkçe karşılığı orman banyosu.
Orman banyosu.
Ormana git banyo yap. Yani ormanda yürüyüş yap, orman kokusu al, ağaç kokusu al, doğa kokusu al, doğa sesi duy, doğa dokunuşu yap.
Çok güzel bir tabir. Evet.
Hatta ağaçlara sarılın ve öyle kalın.
Evet.
Çünkü o ağaçtaki ömür, sarıldığınız bir ağaç, eliniz zor kavradığınız bir ağaç zaten 100 yaşındadır. Sizin de ömrünüze ömür katar. Dolayısıyla önümüzdeki dönemin egzersiz trendlerinden birisinin de doğa yürüyüşleri, doğa gezileri, doğa trekking dediğimiz yürüme çabaları, belki biraz da bu Nordic walking dediğimiz sopayla olan yürüyüşler. Yani düz yürüme yerine elinize alacağınız sopalara yürüyüşe %20 civarında katkı sağlıyor.
Hem bir destek,
Destekten öte sizi öne koyup gidiyorsunuz, öne koyup gidiyorsunuz, daha çok güçlü adımlar atma şansı yakalıyorsunuz.
daha da güçlü değil mi? Atmamızı sağlıyor.
Evet.
Evet, müthiş. Yine konuşacağımız trendlerden biri wellness trendleri olacak diyoruz.
İyi hayatı arayacağız. Wellness iyi hayatın lügatı. İyi hayatın daha doğrusu ansiklopedisi. Zannediyorum toplumu wellness'le tanıştırma konusunda 2001'de çıkardığımız o bizim meşhur Yaşasın kitabı en önemli kitaplardan birisi oldu.
Öyle.
Wellness hayatla dans etmeyi öğrenmek. Hayatla dans etmeyi, kendinizle değil, hayatla. Yani ilişkilerinizde wellness'i öne çıkarmanız lazım.
Hayatla dans etmeyi.
İşinizde wellness'i öne çıkarmanız lazım. Sosyal yapılanmanızda wellness'i öne çıkarmanız lazım. Tatil yaparken biraz önce anlattım, wellness tatilleri yapmanız lazım. Ben nereye gidersem daha çok sırt üstü yatarım değil. Ben nereye gidersem daha çok ruhumu, aklımı, bedenimi dinlendirir, daha çok egzersiz yapar, daha çok iyi hayat öğretisiyle karşı karşıya kalır, daha çok toksin atarım.
Evet.
Wellness aynı zamanda bir detoks çabası çünkü, bir arınma çabası.
Değil mi? Evet.
Dolayısıyla önümüzdeki yıl wellness kavramıyla ve wellness tatilleriyle, wellness anlayışlarıyla, wellness uygulamalarıyla daha çok karşılaşacağız.
Evet.
Ne yapıyoruz? Kolumuzdaki saatler, dijital saatlerin hepsi wellness'e dönüştü. Niye? Bizim uykumuzu ölçüyor, attığımız adımı ölçüyor.
Evet, tansiyonumuzu ölçüyor.
Bravo. Yani yaşam tarzımızı ölçüyor.
Doğru.
Dolayısıyla bize yol gösteriyor. Wellness zaten hayatta anlaşmak, barışmak ve özeti dans etmek demek.
Evet, bunu bir yaşam tarzı haline dönüştürebilmek değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Yaşantımızın içerisinde buna zaman ayırmak, yer ayırmak.
Yer verebilmek. Evet.
Diğer bir trend de yine 2024 yılında konuşacağımız yaşam trendlerinden biri, yeni hayatın bize getirdiği trendlerden biri, cilt bakımı trendleri. Neler olacak, neler konuşacağız?
Aslında cildimize her zaman bakıyoruz ama 2024'te kullanacağımız cilt trendleri biraz daha değişecek. Bence peptit terapileri dediğimiz terapiler biraz öne çıkacak.
Peptit, evet. Hep kulağımda o sözünüz.
O çok net ama daha henüz oturmuş değil.
Ben de çok ilgileniyorum bu cilt bakımıyla.
Ve ben peptit terapi, evet, yani sizin yaşınız tam ilgilenme yaşı, biraz da mesleğinizden de geliyor o.
Evet, evet, evet.
Ama genelde hanımlar değil, hatta genç hanımlar değil, yaşlanan hanımlar da buna ilgi duyuyor.
Evet.
Hatta metropolitan yaşamdaki erkekler de buna ilgi duyuyor.
Erkekler de tabii, çok doğal.
Bu peptit terapileri ki şu anda peptit terapisini çoğu hanım uygulayan farkında değil. Niye? Kolajen yutuyorlar. Kolajen peptit yuttukları, ağızdan aldıkları. Şimdi bütün çabalar ağızdan yeni peptit grupları vererek insanlara vücutlarını üretimini arttırmak.
Evet, ben çok mesafeli davranıyorum çünkü çok kafa karıştırıcı.
Kolajen peptit aldığınız zaman o peptidi bağırsaklarınız, mideniz ayırıyor. Amino asit olarak alıyor. Yani peptidi alıp götürüp siz kolajen alıp kolajen götürüp vücudunuza enjekte etmiyorsunuz.
Evet.
Vücut kendi kolajenini o amino asitleri içine alarak fibroblastla kendi üretiyor.
Hı hı.
Peptit terapide ağız yoluyla ben 10 alırsam hücreye giren bir olabilir endişesi var hep. Doğru bu endişe.
Evet.
Ben nasıl peptitleri doğrudan doğruya cildin derin tabakalarına vererek buna biz matrix terapi diyoruz.
Evet. Doğru şekilde.
Matrix'i yani kendi örgüsünü cilt kendisi doğru bir şekilde nasıl yapabilir sorusunun cevabı yakın bir zamanda verilir diye düşünüyorum.
Evet.
Ama Dışarıdan uyguladığımız kremlerde, serumlarda da yapısal değişimler var. Mesela çok konuştuğumuz NAT, NAT, NAT dedik, kaç programdır konuşuyoruz.
Evet.
Son zamanlar en gözde trend, en konuşulan iyi hayat veya yaşlanma desteklerinden birisi NAT, doğru.
Nat, evet.
NAT kremleri artık devrede. Nikotinik asit çünkü muazzam bir cilt desteği sağlıyor. Hyaluronik asit ve nikotinik asit birlikteliği olan, tekrarlayayım. Hyaluronik asit ve nikotinik asit içeren cilt destekleri, hele bir de yanına koenzim koymuşlarsa keyfiniz bol olsun. C vitamini, C vitamininin emilebilir olanlar, ciltten içeri girebilir olanlar, yani suda eriyen C vitaminini yağda da eriyebilen bir C vitaminine değiştirmiş olanlarını önümüzdeki yıl çok daha fazla göreceğiz. Aynı şeyi cilt kremlerinden çok cilt serumları konuşarak göreceğiz. Aynı şeyi dışarıdan cilt kremi kullanmak yerine ağızdan cilt destekleri alarak başarabilir miyiz sorusuna cevap arayacağız. Yani geldik yine bizim ilk programda konuştuğumuz Sophia Loren'e. Ben Sophia Loren'e sorduğumda bu kadar nasıl genç kalabildi cildiniz deyince iki şeye bunu borçluyum dedi.
Evet.
Ki bana göre o iki şey aslında Akdeniz mucizesidir demişti. Bir, çok fazla zeytinyağı ve likopen tüketiyorum. Yani domates tüketiyorum. İki, cildimde çok fazla zeytinyağı ve ketçap kullanıyorum, salça kullanıyorum dedi.
Salça mı kullanıyorum?
Evet, salça maskesi yapıyorum dedi. Yani o salça ne kadar likopen emilir emin değilim ama zeytinyağının ciddi, ciddi bir cilt dostu olduğu kesin.
Mucizevi. Çok doğru.
Dolayısıyla önümüzdeki sene cildin hem içten beslenmesinde hem dıştan desteklenmesinde çok farklı şeyler konuşacağız.
Şeyler konuşacağız.
Bizi izlesinler, takip etsinler.
Evet. Ben de merakla, can kulağıyla dinliyorum hocam.
Çok güzel şeyler anlatacağım. İnşallah, İnşallah.
Şimdi biz aslında eskisinden çok daha fazla insan yaşlılıkla ilgili hastalıkların, yani bu kronik hastalıkların pençesine düşüp bunlarla uğraşacak diyorsunuz. Evet, kronik hastalıklar var ama hastalanmadan yaş alabilmek de çok önemli. Yani bu hastalıkların da ortaya çıkışını geciktirmek de bizim elimizde, öyle değil mi?
Tabii bu sene bu çok konuşacak konulardan biri o.
Evet, biz bu kronik hastalıkları nasıl geciktirebiliriz?
Yani bravo. Yani en iyi kalp stenti hangisidir? En iyi bypass yöntemi hangisidir sorularına kardiyologların cevap araması kadar doğal bir şey yok ya da kardiyovasküler cerrahi uzmanlarının. Ama bana göre bir insanın kalp damarlarının pıhtılarla tıkanması bir tipik bilgi, sağlık bilgisizliği sonucu. Genetik mirasınız çok kötü bile olsa bir insanın bunu 25'li 30'lu yaşlarda belli bir yaşam tarzı değişikliğini devreye sokarak kalp damarlarına, beyin damarlarına, vücudunun diğer damarlarına ilgi göstererek hayatını daha iyi yönetmesi mümkün.
Aynen öyle. Çok doğru.
Yakın bir zamanda pek çok insan kaybettik bu ama tanıdıklarımıza örnek verelim.
Çok doğru.
Rahmetli Deniz Baykal.
Ben Deniz Bey'le 2006'lı 2007'li yıllarda tanıştığımda bana karotis Doppler'ini gönderdiğin zaman boynunuzda pıhtılar var. Bu pıhtılar için artık sizin plak stabilizasyonu yapmanız, bu pıhtıların büyümesine engel olmanız, ayrıca o pıhtılardan parçaların kopmasına engel olmanız lazım dediğim zaman çok ciddiye almadığını düşündüm hep. Çünkü sonrasında biliyorsunuz bu bir pıhtı meselesi nedeniyle kaybettik.
Tabii.
Yakın bir zamanda yine sevilen bir toplum çalışanlığını, bir sanatçıyı kaybettik, Metin Uca'yı. Metin rahmetli de bu şekilde gitti.
Evet, çok ani oldu.
Yani pıhtıdan dolayı gitti.
Çok genç.
Yani bir insanın vücudunda pıhtının başlayıp da bir damarı tıkaması ya da o damardan pıhtı atacak kadar noktaya ulaşması, plaktan kopması için en az bir 10 sene geçmesi lazım.
Çok üzücü.
Ve sizin 10 sene, 15 sene, 20 sene vurdum duymaz olmanız lazım.
Bunu bilmeden, değil mi?
Kalbinizde bir tane pıhtı nedeniyle stent takılmıştır, plak nedeniyle. Yahu niye öbür damarlarınızın da tıkanması için, yeniden stent takılması için bu kadar tembel, bu kadar duyarsız, bu kadar dikkatsiz davranıyorsunuz?
Çok doğru.
Yani işte bütün mesele kronik hastalıklarla mücadele. Yani çoğu insan eğer hafif bilişsel bozukluk döneminde yakalansa Alzheimer ya çok gecikecek ya hiç gelmeyecek.
Çok doğru.
Çoğu insan hafif ateroskleroz düzeyinde yakalansa ya felç olmayacak ya da kalp aritmisi olmayacak ya da kalp krizi geçirmeyecek. Stente, bypass'a ihtiyacı olmayacak. Çoğu insan insülin direnci aşamasında yakalansa şeker hastası olmayacak, obez olmayacak.
Evet, şeker hastası olmayacak.
Dolayısıyla bu yaşam tarzı değişiklikleri kronik hastalıklarla çok iç içe ve o nedenle bizi izleyen herkesin çok iyi birer sağlık okuryazarı olması mecburiyeti var.
Evet, bu çok önemli söylediğiniz.
Evet.
İnsanın önce kendi genetik mirasını bilmesi lazım, kendini tanıması lazım.
Yaşadığı çevrenin risklerini, genetik mirasını, çünkü bir üçgendir bu.
Tabii.
Ben, genlerim ve çevrem.
Evet. Ve çevre.
Bu üçgen çok önemli. Bu üçgenin içindeyiz biz. Bu üçgenin üçünün kesiştiği noktada bizde ne olacağı ortaya çıkıyor. O ne olacağı olmasın demek de, çabuk olsun demek de bizim elimizde. Yani kötü genleri susturmak, iyi genleri coşturmak, kötü çevreyi bir çevreci dinamiğiyle, duyarlılığıyla iyi çevre haline dönüştürmek için toplumsal bir dinamizmin içine girmek.
Çok doğru. Tabii.
Bizim hala şehirli toplumlarda, şehirde yaşayanlarımız %70'imiz şehirde yaşamaya başladı. 20 yılda, 30 yılda muazzam bir şehirleşme yaşadık.
Çok doğru.
Ama hala kasabalıyız.
Göç.
Hala kasabalıyız. Köylü bile değiliz. Köylü bile daha dikkatlidir. Yani şehre göçüyoruz. Kasabadaki bütün yanlışları şehre taşıdık. Ve ne temizliğine dikkat ediyoruz, ne parka dikkat ediyoruz, ne bileyim gürültüye dikkat ediyoruz. Yani ben Nişantaşı'nda ofisim var. Ben bu kadar gürültüyü bir tek Hindistan'da duymuştum. Bu nasıl bir ülke demiştim. Çünkü yani hakikaten şehirler büyüdükçe görüntü kirliliği artıyor, gürültü kirliliği artıyor, çevre kirliliği artıyor.
Hepsi. Çok doğru.
Yani çok dikkatli olmamız lazım.
Evet. Peki hocam, 2023'te neleri geride bırakmalıyız? 2024'te nelere doğru yönelmeliyiz? Nelere dikkat etmeliyiz?
Daha demlenmiş bir insan olduğumuzu ben düşünüyorum. Çünkü 2023'ü çok büyük ızdıraplarla geçirdik. Bir kere çok büyük bir deprem yaşadık. O deprem bize çok büyük dersler verdi ama bizi biraz demlenmiş insanlara dönüştürdü. Yardımlaşmanın kıymetini anladık ve korunmuş mekanlarda yaşamanın kıymetini anladık. Şehirlerimizin yeniden gözden geçirilmesini, aslında şehirlerimizin çok kendi haline bırakıldığını fark ettik.
Değil mi?
Kendimizi fark ettik. Onu da söyleyelim. Yani 2024 bence alınmış derslerle, ekonomiden aldığımız dersler, yanı başımıza çıkan savaşta barışın kıymetini fark ettik. Ben her sabah uyandığım zaman böyle bir ülkede savaşsız, çok şükür ve bakımlı bir ülkede uyanmış olmanın keyfini yaşıyorum ve dua ediyorum. Ama önümüzdeki dönemde bu ülkeyi nasıl daha çok, dünyayı nasıl daha çok temiz, ayakta, dinç, diri, kendimizi nasıl daha zinde, formda, dinç, diri, sağlıklı tutabileceğiz? Bunlara daha çok kafa yoracağız.
Evet, sizin beklentileriniz nedir 2024 yılından hocam?
Ben bir kere ekonomide daha iyileşmenin olacağını düşünüyorum. Çünkü bu seçimler bitince bizi yönetenler daha çok ekonomiye ağırlık verecekler.
Evet.
Zaten ekonomiye <laughs> biraz dirençli, bağışıklığı olan bir toplumuz ben.
Evet.
Onu çok iyi biliyorum. Yani yine <laughs> bir güzel espriyle tamamlayalım. 94 kriz, 94-95'te kriz çıktığı zaman sabah kahvaltısında ben Süleyman Bey rahmetliye sordum, ne olacak halimiz dedim. Bir şey olmaz dedim.
Ne dedi?
Niye dedim. Doktor dedi Türkiye bir sal gibidir. Asla batmaz ama devamlı altınız ıslanır dedi. Bizim ülkemiz böyle bir ülke. Çünkü bu coğrafya zor bir coğrafya.
Zor, doğru.
İnşallah bu coğrafyaya rağmen biz daha huzurlu, daha güzel bir 2024 geçireceğiz diye umuyorum.
Evet, ümidimizi kaybetmiyoruz.
Daha ekonomisi dengesi iyi. Çok iyi bir sağlık sistemimiz var. Yani şu anda yaşadığımız sağlık lüksünü, emin olun bu şey 40 yılından fazlasını vermiş bir olarak söylüyorum.
Çok. Evet. Evet.
Bir Amerikalı bile yaşamıyor.
Çok zor. Pandemiyi bile çok daha iyi atlattık birçok ülkeye göre.
Yani Nefise Hanım bana testlerimi yaptırdım geldim diyen insanların bakıyorum devlet hastanelerinde yaptırdıkları testlerin içerisinde prokalsitonin testi yapılıyor. Yani <laughs> bunu Amerika'da yüksek oranda para ödediğiniz özel sigortalar bile prokalsitonin testini karşılamaz.
Evet.
D-dimer testini karşılamaz. Yani bizim şu anda yaşadığımız lükslerin içinde sağlık lüksü çok iyi, Allah şükürler olsun. İnşallah öbürlerini de bu yıl bize nasip etsin.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar bizi izleyen herkese güzel, keyifli, mutlu, huzurlu, bereketli, şifalı, sağlıklı bir yıl diliyorum.
Evet.